Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kozmik Oyuncu. Şimdi size Minecraft'ta mod yükleme ve karakter skin'i alma uygulamasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu e, burada var mavi arkası arkası mavi olan ama bunda çok fazla seçenek yok. Bunda modlar var. Karakter, bakın say say bitmeyen bir sürü karakter var. Şimdi size bir örnek göstereyim mesela. Bakın ama altında şöyle mesela bir örnek göstereyim. Pembe olan ve Download yazan pembe olanlar inmiyor arkadaşlar. Onu dikkat edin. Şimdi buradan çıkalım. Ee, skins. Bakın in in bitmiyor. İn in bitmiyor. Ben size ismini vereceğim. Bakın burada mod, başka seçenekleri de var. Boys var. İsmini vereceğim. Zaten siz yavaş yavaş geçerek bakarsınız. Çok fazla seçenek var arkadaşlar. İşte mesela size bir harita indirme e, şeyi yapalım. Gösterelim. Bakın e, bazılarında şey yazıyor. Download yazıyor ya. Bunun altında Download e, Unlock, yani gerçek parayla satın al diyor. E, öyle yazanlar e, inmiyor arkadaşlar. Para istiyor. yüz T L falan istiyorlar. Mesela size bir indirme testi yapalım. Bu biraz değişik bir şey. Bunu indirmek istiyorum mesela. Buna tıklıyoruz. Yine her zamanki gibi reklam veriyor. İnsin oyunumuz. Bakın çok güzelmiş. Evet, iniyor. Bu arada e, kanalıma abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, videoma ilk bir saat içinde yorum, yorum yapanlara kalp bırakıyorum bu arada. Sonra arkadaşlar play'e bastıktan sonra Minecraft'ı seçiyorsunuz. Minecraft'ı bir önceki videoda nasıl indireceğinizi size göstermiştim. Evet, yüklensin. Minecraft yüzde yüz işe yarıyor arkadaşlar. Gördünüz, indirdim zaten. Bakın. Şimdi hangisi? Evet, altta. Hayda, yine reklam çıktı ya. Şimdi bak, en alta gelmiş zaten. Evet, sesini biraz yüksek açmışım. Ah, kulağım acıdı. Şimdi seçiyoruz. Gonna expect. Hadi bakalım.
Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Böyle videoların devamı gelmesi için beğenin lütfen. Evet, açıldı. Evet, arkası değişince açılmış sayılır. Böyle bilgiler de veriyor oyun yüklenirken. Evet, böyle bir başlangıç yaptık. Allah sağ kalmadan koydu bizi. Korkuyorum. İşte böyle arkadaşlar. Çıkalım abi. Çok güzel bir uygulama. Her şey var abi. Böyle buradan sileyim, ağırlık yapmasın. Gördüğünüz gibi abi Minecraft'ta işe yarıyor. Çok güzel bir uygulama. Ben sevdim. Siz, umarım siz de seversiniz. İsmi gördüğünüz üzere Mastercraft. Çok yani anlattım işte size. Çok güzel. Bir de o inmeyenlerden bir gösterme yapayım size. Ama bulabilirsem. Bakalım. Galiba burada yok. Bazılarında pembe yazıyor. Onlar inmiyor işte arkadaşlar. <laughs> Şansıma hiç gelmedi. Galiba P V P'lerde de. Ha, bakın bu. Unlock all maps. Bunları tıklayınca arkadaşlar bakın para gösteriyor bize. Para yatırman gerekiyor diyor. Bakın. Şimdi bir tane daha gönderecek. Böyle arkadaşlar. Evet, oyunun ismi Mastercraft. İndirmek isteyenler indirebilir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.